Bir gün Toprak'ın annesi Sema Hanım televizyonda Aşık Veysel'in Kara Toprak türküsünü dinlerken Toprak annesine şöyle der.
Anneciğim, benim ismime türküler bile yazılmış. Benim ismimin önemi ne ki?
Canım kızım, isminin önemini merak etmen çok güzel. Fakat şu anda biraz meşgulüm. Bu konuyu akşam konuşabiliriz.
Toprak annesinin meşgul olmasına biraz üzülür. Bunun üzerine oyun oynamak için arka bahçeye çıkar. Enerjisini top oynayarak atan Toprak yorulur ve bir ağaç altında oturup dinlenirken karşısındaki köstebeklerin konuşmalarına kulak misafiri olur.
Şu güzelim toprağı görüyor musun? İnsanlar ne hale getirmiş.
Tamam güzelim de ne varmış halimde?
Biz yaşadığımız topraktan bahsediyoruz. Sen de kimsin?
İsmim Toprak. Bu evde yaşıyorum.
Biz doğada yaşayan canlılar olarak toprağın bu kadar kirli bırakılmasına üzülüyor ve sinirleniyoruz. Hele ki toprağın altında yaşayan canlıların çektikleri sıkıntıları düşünemiyorum.
Köstebekler başta olmak üzere solucanlar, tavşan ve fare gibi hayvanlar toprağın altında yaşıyorlar. Bu hayvanlar da toprağın havalandırılması, karıştırılması veya topraktaki su akışının düzenlenmesi gibi faaliyetleri yaptıklarından dolayı bazı sıkıntılar yaşıyorlar.
Aa, havalandırma mı? Toprak nefes mi alıyor?
Şöyle söyleyebilirim ufaklık, havalandırma toprakta hava gözenekleri oluşturmaktır. Bu sayede toprak ile atmosfer arasında hava değişimi meydana gelir. Topraktaki tüneller iyileşir. Bitki köklerinin ve diğer toprak altı organizmalarının nefes alması sağlanır. Yaklaş da sana evimiz olan toprak hakkında bilgi verelim.
Toprak, bizi besleyen bitkilerin yetiştiği, diğer canlıların beslendiği ve içinde sayısız canlının yaşadığı bir ortamdır. Milattan önce 384'te Aristo toprakları bitkilerin beslendikleri ortam olarak nitelendirmiştir. Aynı zamanda 1563 yılında Palissy'nin Tarımda Çeşitli Tuzlar adlı eserinde toprakları bitkiler için mineral besin kaynağı olarak tanımlamıştır. Toprak yapısında çeşitli inorganik ve organik maddeler bulundurur. Kayaçların ufalanmasıyla toprağın inorganik kısmı, bitki ve diğer canlıların ayrışmasıyla da organik kısmı oluşur. Fakat bu ayrışma bazen yüzlerce, bazen de binlerce yıl sürer.
Ayrışma mı? Nasıl gerçekleşiyor?
Yer kabuğunu oluşturan kayaçlar fiziksel, kimyasal ve biyolojik olarak ayrışarak toprağı oluştururlar. Fiziksel ayrışma, yer kabuğunu oluşturan kayaçların çeşitli nedenlerle daha küçük parçalara ayrılması ve ufalanmasıdır. Kimyasal ayrışma ise toprak oluşumunda oldukça etkili olup kayaçları oluşturan minerallerin suyun etkisiyle çözülmesi şeklinde gerçekleşir. Ve son olarak biyolojik ayrışma canlıların çeşitli yollardan kayaçları parçalamasıyla meydana gelir.
Hatta Alman kimyager Liebig, toprağın kayaların aşınma ve ayrışmasından meydana gelen kimyasal bileşiklerin biriktiği ortam olarak ele almış ve toprağı bitki besin maddelerini saklayan bankaya benzetmiştir.
Anladım. Ayrışmanın yüzlerce hatta binlerce yıl sürdüğünü söylediniz. Peki zaman mı toprağı oluşturur?
Tabii ki hayır. Toprağın oluşumunda rol alan çeşitli faktörler vardır. Zaman da bunlardan biridir. Rus biyolog Dokuçayev, jeolojik materyallerin ayrışma ve ufalanması sonucunda yeni bir madde olan toprağa dönüştüğünü savunarak toprakların ana materyal de dahil olmak üzere iklim, topografya, canlı ve ölü organizmalar, zaman gibi doğal faktörlerin karşılıklı etkileri sonucunda oluştuklarını söylemiştir.
Evet, bu faktörler iklim, yeryüzü şekilleri, anakaya, biyolojik faktörler ve zamandır.
Toprak oluşumu için öncelikle ana kayanın ayrışması ve çözünmesi gerekir. Kayaçların özellikleri ve ayrışmaya karşı dirençleri toprağın oluşum hızını ve türünü etkiler. Yani toprağın yapısını oluşturan bu ana materyal sert veya gevşek olabilir. Daha iyi anlaman için sert materyallere mermer ve bazalt türü kayaçlar, gevşek materyallere ise kum ve volkanik külü örnek verebilirim.
<laughs> Mermer mi? Yani bizim mutfağımızdaki tezgah topraktan mı oluşuyor?
Çok doğru bir örnek Toprakçığım. Ana kayanın yanında o bölgedeki mevcut iklimin etkisi de toprağın oluşmasında büyük bir role sahiptir. İklimin elemanlarından sıcaklık ve yağış kayaçların parçalanmasını sağlar ve bu sayede toprak oluşur. Yağışın fazla olduğu iklim bölgelerinde kimyasal ayrışmaya bağlı olarak toprak oluşumu hızlı gerçekleşir. Bu bölgelerde topraktaki tuz, kireç ve organik maddeler toprağın alt kısımlarına taşındığı için toprak mineral bakımından eksik kalır. Yağışın az olduğu iklim bölgelerinde ise tuz ve kireç birikimi yüzeyde artar.
Biyotik faktörler toprak oluşumunda etkili olan başka bir unsurdur. Bitkiler toprak oluşumunda faaliyet gösteren en önemli canlılardır. Bitkilerin dal, yaprak, meyve ve kabuk gibi kısımlarının toprağa karışmasıyla topraktaki organik madde miktarı artar.
Bitkiler cansız varlıklardır. Onlar bizler gibi nefes alamaz, konuşamaz ve hareket edemezler.
Bu konuda yanılıyorsun Toprakçığım. Bitkiler, insanlar ve hayvanlar gibi aktif olarak hareket edemeseler de bizler gibi canlıdır. Büyüyebilir, çoğalabilir ve ölebilirler.
Toprak oluşumunda etkili olan bir diğer faktör ise yeryüzü şekilleridir. Yükseltinin artmasına bağlı olarak sıcaklık azalırken belirli seviyeye kadar da yağış artar. Bu durum farklı toprak tiplerinin oluşmasına neden olur. Eğimin fazla olduğu yerlerde ayrışan malzemenin dış kuvvetler tarafından taşınması daha kolay olduğu için toprak ince bir yapıya sahiptir. Eğimin az olduğu yerlerde ise toprak daha kalın bir yapıdadır. Ayrıca dağların denize dönük yamaçlarının bol yağış alması toprağın fazla yıkanmasına neden olurken bu yamaçlardaki gür bitki örtüsü de topraktaki organik madde miktarını arttırmaktadır.
Bu ne gürültü böyle? Sesiniz A horizonun en altına kadar geliyor.
<laughs> Horoz mu? O da mı toprak altında yaşıyor?
<laughs> Hayır, ne horozu? A horizonu diyorum. Toprağımıza baktığımızda yukarıdan aşağı doğru farklı tabakalardan meydana geldiğini görüyoruz. Bu tabakalara horizon adı veriliyor. Toprak horizonları o bölgenin ana kaya, iklim ve canlı çeşitliliğine göre farklı fiziksel ve kimyasal özelliklere sahiptirler. Olgun bir toprağın da dört ana horizonu bulunur. Bunlar A, B, C ve D horizonları olarak adlandırılır.
Horizonların farklı fiziksel ve kimyasal özellikte olduğunu söylediniz. Peki aralarındaki farklar ne?
A horizonu bitki köklerinin ve diğer canlıların en fazla bulunduğu toprağın en üst katmanıdır. Bitki ve hayvan artıklarının ayrışması sonucu oluşan organik madde bu katmanda bulunur. Humus bakımından zengin, koyu renkli ve tarım açısından oldukça elverişlidir. Bu horizonda bulunan tuz, kil, kireç gibi suda çözünebilen maddeler yağmur sularıyla alt kısımlara taşınır. Bu nedenle bu katmana yıkanma katmanı da denir. B horizonu ise A horizonunda yıkanan kil, kireç, tuz gibi suda çözünebilen maddelerin biriktiği katmandır. Bu nedenle bu horizona birikme katmanı da denir. C horizonu ana kayaya ait iri parçaların dağılmış halde bulunduğu ve toprağın henüz oluşmadığı katmandır. Son olarak D horizonu ise ana materyalin bulunduğu katmandır. Bu horizonda ana kayaya ait henüz ayrışmadığı ve çözülmeye uğramadığı için kayaçlar büyük parçalar şeklindedir.
Tüm bu anlattıklarınızı düşündüğümde toprak farklı farklı katmanlardan oluşuyor ve toprağın yapısı da ana kaya, iklim, yeryüzü şekilleri gibi faktörler sayesinde farklılık gösterebiliyor.
Bizi dikkatli dinlemişsin. 1895'te senin de bahsettiğin bu faktörler dikkate alınarak Sibirtsev tarafından topraklar zonal, intrazonal ve azonal olmak üzere 3 sınıfa ayrıldı.
Zonal topraklar bir bölgede etkili olan iklim ve bitki örtüsü şartlarına göre düz veya hafif eğimli yamaçlarda ana kayanın ayrışması sonucu oluşan topraklardır. Bütün horizonların bulunduğu bu toprakların dağılışı, yeryüzündeki iklim ve bitki örtüsünün dağılışı ile genel olarak uyumludur. Bu zonal topraklara örnek olarak laterit topraklar, kırmızı Akdeniz toprakları, kahverengi orman toprakları, kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları, podzol topraklar, çernozyom topraklar, çöl toprakları ve tundra topraklarını verebiliriz.
Bu saydıklarınız da ne böyle? İlk defa duyuyorum. Ne çok çeşit varmış.
Laterit topraklar sıcaklık ve nemin yüksek olduğu ekvator çevresinde görülür. Demir oksit bakımından zengin ve kızıl renklidir. Kırmızı Akdeniz toprakları yani Terra Rosa, Akdeniz iklim bölgesinde kızılçam ağaçları ve maki bitki örtüsü altında özellikle de kalkerler üzerinde oluşur.
Kahverengi orman toprakları orta kuşağın nemli iklim bölgelerinde yaprağını döken ağaçlardan meydana gelen ormanların zemininde oluşur. Kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları yağış miktarının azaldığı orta kuşak karalarının iç kesimlerindeki bozkırlarda oluşur. Podzol topraklar nemli ve soğuk ortamlarda iğne yapraklı ormanların altında oluşmuştur. A horizonu şiddetli yıkanmadan dolayı boz renklidir. Çernozem topraklar orta kuşağın yarı nemli alanlarında uzun boylu çayırlar altında oluşur. Koyu renkli olduğu için bu topraklara kara topraklar da denir. Çöl toprakları yıllık yağış miktarının az ve bitki örtüsünün çok cılız olduğu çöl iklimine ait alanlarda oluşur. Tundra toprakları özellikle kuzey yarımkürede tundra iklimin etkili olduğu alanlarda görülür.
Peki sen bu kadar bilgiyi nereden biliyorsun? Gerçekten inanılmaz. Ayrıca Aşık Veysel'in türküsünde bahsettiği kara toprak, çernezyon toprağı mı yoksa?
<laughs> Kim bilir belki de odur. Bu yaşıma kadar o kadar çok toprak gezdim ki az buçuk biz de bir şeyler biliyoruz.
İsterseniz intrazonal topraklardan da ben bahsedeyim. Oluşumunda yeryüzü şekilleri ve anakaya gibi faktörlerin etkisinin daha belirgin olduğu topraklardır. Ana materyalin fiziksel ve kimyasal özellikleri bu topraklar üzerinde daha etkilidir. Bütün horizonların gelişemediği intrazonal topraklarda genellikle A ve C horizonlarının daha fazla geliştiği görülmektedir. Bu toprak üç tiptir. Halomorfik topraklar, havza tabanlarında suda çözünmüş halde bulunan çeşitli tuz ve karbonatların suyun buharlaşması sonucu toprağın yüzeyinde veya derinliklerine birikmesiyle oluşur. Hidromorfik topraklarda taban su seviyesi yüksektir. Sazlık ve bataklık alanlarında oluşur. Bu topraklar tarıma elverişli değildir. Kalsimorfik topraklar killi veya kireçli olup yumuşak kireç taşı ve killi kireç taşları üzerinde oluşur. Bu topraklar vertisoller ve rendzinalar olmak üzere ikiye ayrılır.
Son olarak azonal topraklar dış kuvvetlerin aşındırıcı etkisi sonucu taşınarak biriktirilen malzemelerin ayrışmasıyla oluşan topraklardır. Düzenli horizon yapısına sahip olmayan bu topraklar genellikle mineral yönünden zengindir. Azonal toprakların 6 adet çeşidi vardır. Alüvyal topraklar akarsuların taşıdığı malzemenin delta veya dağ içi ovaları gibi eğimin az olduğu alanlarda birikmesiyle oluşur. Kolüvyal topraklar eğimli yamaçlarda ayrışan malzemelerin sel suları veya yer çekiminin etkisiyle dağların eteklerinde birikmesi sonucu oluşur. Regosoller volkanlardan çıkan kum boyutundaki malzeme ile akarsuların oluşturduğu kum depoları üzerinde oluşur. Lösler rüzgarların, morenler de buzulların taşıdıkları malzemelerin birikmesiyle oluşan topraklardır. Litosol topraklar kumlu ve çakıllı bir yapıya sahiptir. Toprakların su geçirgenliği yüksek, su tutma kapasiteleri ise düşüktür. Bu toprakları oluşturan kumların erozyonla taşınması sonucu geride iri malzeme kalır.
Kumlar erozyonla taşınıyorsa toprağın kaymasıyla taşınıyorlar demektir.
Görüyorum ki sen de erozyonla heyelanı karıştıranlardansın. Erozyon, toprağın yağmur, sel ve rüzgar gibi etkilerle parçalar halinde taşınmasıdır. Heyelan ise toprağın aşırı yağış ve sel etkisiyle bütün halini zeminiyle kaymasıdır. Erozyon uzun bir zaman aralığında, heyelan ise anlık olarak meydana gelir. Erozyonla toprağın üst bölümü aşınır. Heyelanda ise toprak bütün haline kayarak hareket eder. Erozyonda aşınma söz konusu iken heyelanda toprak kayması söz konusudur.
Şimdi anladım. Peki toprağın aşınmasının ne gibi zararı olabilir ki?
Erozyon sonucunda bu verimli topraklar göllere, barajlara ve denizlere taşınarak yok olur. Bu topraklar barajları doldurarak onların ekonomik ömürlerinin kısalmasına neden olur. Ayrıca erozyonun zararları bu kadarla kalmaz. Bitki örtüsünün yok olması, toprak kayması, sel, taşkın ve çığ felaketlerini de arttırır. Topraktaki besin maddeleri azalır. Su ve çevre kirliliği oluşur. Erozyonun bu gibi zararlarını engellemek için ormanlarımızı korumamız gerekmektedir. Siz insanların ağaçlandırma çalışmalarını yapması bu açıdan oldukça etkilidir. Ağaçların korunması için gerekli önlemleri almamız gerekir. Ayrıca toprağı işlerken yanlış sulama ve yanlış işleme yapmamaya özen göstermelisiniz.
Ben de toprağı korumak için bu anlattıklarınızdan yola çıkarak elimden geleni yapacağım. İsmimin Toprak olmasının ne kadar değerli olduğunu şimdi anlıyorum. Hepinize bu bilgiler için teşekkür ederim.
Annesi Toprak'ı saat geç olduğu için eve çağırır. Toprak'ın sabah sorduğu sorusuna cevap verebilmek için ona izletmek üzere dijital hikaye videosunu açmıştır. Ve birlikte videoyu izlemeye başlarlar.